Bir haller oldu ona. İyiden iyiye bir haller oldu işte. Gülen cemaati falan filan o işlerin içerisinde bir daldı ve anladığım kadarıyla çıkamıyordu o işler içerisinde. Zaten nikah şahidi de Fethullah Gülen'di. Şimdi onu da söyledim, bana kızıyorlar. Dedim ki ya bu kadar uğurlu kademli değilse Fethullah Gülen, adamın evliliği çok kısa sürdü. Yani niçin o evlilik sürmedi? Sonra kız eşi de hanımefendi de nur içinde yatsın, depremde biliyorsun hayatını kaybetti.
Evet.
Yani şimdi Fethullah Gülen, bakın ben isteyen gülenci olur, isteyen ağlayancı olur, beni ilgilendirmez. Yani benim bunlarla bireysel olarak hiçbir işim olmaz. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Hakan Şükür de öyle. İsterse günde 25 rekat vakit namaz kılsın, senede 7 kere hacca gitsin, bir tane hakiki hac, 6 tane ümre yapsın falan. Bunlar beni ilgilendiren şeyler değil. Beni ilgilendiren şu. Bunu başından beri söylüyorum ama bazı Şaban diyeceğim, Hakan alınacak üstüne. Bazıları anlamıyor bu işi.
Hı hı.
Niye anlamıyorlar? Kardeşim, bireysel olarak istediğine inan. Veya istemediğine inanma. Ne yaparsan yap. Ama bunu takım içerisinde bir örgütlenme haline getirme. Küçük çocukları alıp götürüp imam imam, hoca hoca, dergah dergah dolaştırma. Bunu bir takım olma unsuru haline getirme. Takımın içerisinde bizden olanlar, cemaatten olanlar, cemaatten olmayanlar diye bir ayrım yapma. Cemaatten olmayanlar takıma giremez, takıma girmenin formülü budur deme.
Evet.
Bunu hissettirme, bir baskı unsuru olarak kullanma. Dini baskı bu. Cemaat baskısı bu.
Evet.
Benim derdim bununla. Ha şimdi bir kutlu doğum haftası falan filan da deyince ben isyan ettim. Yani şimdi birincisi Hakan'ın yani neden adının Torino'luya çıktığını anlatan bir şey. Kutlu doğum haftasına gelmiyor maç. Neden? Kutlu doğum haftası bitmiş oluyor çünkü.
Bitti, evet.
Yani eğer öyle bir hafta var ise eğer bitmiş oluyor. Öyle bir haftada benim bildiğim yoktu. Nereden? Kandiller vardı. Şimdi de kutlu doğum haftası çıktı. Ya Peygamberin doğumuyla ilgili kandil var zaten. Yani bir de üstüne bir doğum haftası, doğum haftası nereden çıktı onu anlamış değilim. Böyle bir şey peydahladılar. Her nedense de bunu 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı tarihine denk getirmeye çalışıyorlar genellikle de.
Getiriyorlar.
Onu da geçti. Şimdi Hakan Şükür. Yahu sporla bunun ne alakası var kardeşim kutlu doğum haftasının? Madem bir şeyle bağdaşacaksın o zaman şeyle bağda de ki ya bu maç işte 23 Nisan Atatürk'ün dünya çocukları armağanı olan, hadi Atatürk'ü sevmiyorsa onu da deme. İşte dünya çocuklarının tek bayramı, işte bu bayramda biz çocuklara iyi mesaj vermeliyiz, iyi örnek olmalıyız falan de. Ya da bunu da deme. İstemiyorsan onu da deme. Ama işte kutlu doğum haftasına yakışır bir derbi olsun. Peki yakışır olmazsa ne olacak? Kutlu doğum haftasına gölge mi düşecek? Yani o zaman mesela peygambere saygısızlık mı olacak o zaman?
Evet, dini alet ediyor. Bunu düşünemiyor ama.
Ne?
Bu boyutunu düşünemiyor.
Düşünemez. Ama düşünemiyorsan konuşmayacaksın. Şimdi vahim olan şu. Biz Galatasaray'da bu örgütlenmenin varlığından yıllardan beri söz ediyoruz. Ben bundan söz ettikçe, benden başka eden yoktu Allah'a çok şükür yakın zamana kadar. Sonra sağ olsun oraya yayın çıktı, sonra başkaları çıktı. Herkes bahseder oldu. Biz bundan bahsediyoruz. Galatasaray'a tık yok. Kimse umursamıyor bile.
Biz bahsediyoruz. Ölü toprağı. İrfan Aktar'ı okudum. Divan Başkanı bir gazetede demeç vermiş. Diyor ki bununla ilgili bizden, üyelerimizden bir talep gelmediği için biz bir araştırma yapmadık. Dün oturmuş ben Galatasaray Divan Kurulu Başkanı İrfan Aktar'a bir resmi müracaat yazıyordum. Mektup yazıyordum. İşte Sayın Aktar bununla ilgili bir şunlar bunlar falan kulağımıza gelmektedir. Bir örgütlenme vardır, vakadır, makadır diye. O sırada Hakan Şükür'ün açıklamasını gördüm gazetede. Onu da ekledim mektuba. Bir de oturdum Habertürk'te yazdım onu, döşendim. Zaten kıyamet koptu. Yani kimse farkında değilmiş. Birdenbire ben yazınca bütün Babıali uyandı. Günün tartışması haline geldi. Olacak bir şey değil.
Peki
Ama asıl önemli olan şudur. Takımda böyle bir örgütlenme var. Bunlar takıma kimin girip kimin çıkacağına, kimin altyapıdan üst yapıya çıkacağına kadar bununla ilgili karar veriyorlar. Ve o çocukları bir takım içerisinde takım, takım içerisinde cemaat oluşturmaya yönlendiriyorlar. Tehlikeli olan budur. Bireysel inanç hiç karışmam.
Peki taraftar bu konuda mesela merak ediyorum yani tribünlerde olan yani sıradan taraftar, siz üyesiniz filan, siz etkinsiniz Galatasaray'da.
Vallahi şimdi yani taraftarı da anlamak, şimdi beni taraftar ilgilendirmez. Niye ilgilendirmez?
Galatasaray'ın herhalde bütün taraftarları da Fethullahçı olmadı yani bu kadar suskunluk, sessizlik.
Tabii ki olmadı. Şimdi ben bakıyorum, yok taraftar suskun değil. Taraftardan 3 tarz tepki var. Birincisi, kardeşim isteyen inanır, niye rahatsız oldun? Sen dinsiz misin diyorlar bana. Ya ben dinli olsam sana ne, dinsiz olsam sana ne? Sen, yani ne alakası var konuyla? Birincisi bu. Bir bölüm taraftar böyle diyor. İkincisi, Fatih Bey haklısınız da tam da derbi haftası bunu niye gündeme getirdiniz? Ben getirmedim, Hakan Şükür getirdi gündeme. Takım yıpranmıyor mu? Yahu kardeşim ilkeler varken, sporun doğruları varken bir derbi maça mı gitmeye? Derbi maçı alalım, her şey olsun. Yok öyle bir şey. Derbi maçı da olsa olmasa da ben bunu gündeme getiririm. Bir başka grup var ki onlar da bravo Sayın Altaylı çok doğru yapıyorsunuz. Galatasaray camiasının üyesinin büyük bölümünün benim gibi düşündüğünü biliyorum.
Hı hı.
Ama tabii taraftar ayrı bir kitle, daha kalabalık kitle. Onun içerisinde farklı düşünceler var.
Bu peki büyük kopuşlar getirmez mi? Mesela Serdar Turgut demişti ki ben artık Galatasaraylı değilim, istifa ettim Galatasaray'dan.
Şimdi ben Serdar Turgut'un o lafına bir cevap verdim. Yani insan Galatasaray'da istifa edebilir. Herhangi bir gerekçeye gerek duymadan da istifa edebilir. Gerek duyarak da istifa edebilir.
Yani bu özel durumdan dolayı.
Yani insanlar din de değiştirebiliyorlar, cinsiyet de değiştirebiliyorlar. Hiçbir şey aynı kalmak durumunda değil, değiştirebilirler. Problem değil. Yalnız eğer tarikat ve cemaat egemenliğinden ötürü Galatasaray taraftarından istifa ediyorsa Serdar Turgut, o zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından da istifa etmesi gerekir.
Doğru söylüyorsun.
Ben onu söylüyorum. Çünkü bunlarla mücadele etmek lazım. Bunlardan kaçmak lazım değil. Bunlara meydanı bırakmak lazım değil. Bunlarla mücadele etmek lazım. Ne demek? Galatasaray'da tarikatlar egemen oldu, ben gidiyorum. Türkiye'de tarikatlar egemen olmuş, Türkiye'de mi gideceğiz? Gidelim mi? Fazıl Say gibi biz de hadi çekiyoruz gidiyoruz mu diyelim?
Evet. Diyemeyeceğimize göre.
Ben bunun için eğitilmedim, bunun için doğrulmadım, bunun için büyütülmedim. Ben bunu öğrenmedim.
Ama hafif,
Bu durumda benim gideceğim varsa gitmem. Yani normal şartlarda Türkiye müreffeh ve böyle bir ülke haline gelmemiş olsa belki dersin ki ya ha burası ha orası. Ama bugün ben Türkiye'de kalmak zorundayım.
evet. Ama az da olsa Fatih Bey tamam haklısınız da genel olarak baktığınızda bu doğru ama ben de mesela Galatasaraylıyım.
Bunun mücadelesini vermek zorundayım.
Çocukluğumdan benim ailem de öyle, babam da öyle. Mesela babam 81 yaşında. Babamı da irite ediyor bu mesela ya bu nereden bulaştı bunlar filan diyor Fethullah cemaati.
Şimdi aklı başında insanda tabii bir soğuma başlatıyor.
Dolayısıyla bir soğuma başladı taraftarda.
Yani haklı olarak başlatıyor. Yani ben de bu kadar şiddetli bir Galatasaray arabasını belki ben de soğurdum yani.
Bence de soğudunuz değil mi?
Soğumadım da diyemeyeceğim yani. Onu da söyleyeyim yani. Soğumadım da diyemeyeceğim.
Ya bunu itiraf etmenizi bekliyordum.
Onu da söyleyeyim. Ama yani Galatasaray'ı bırakmam.
Ya bırakmazsınız ama yine de
Bunlar kim ya? Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar... Bir laf söyleyeceğim de şimdi yine başbakan gibi olacağım. O da söyledi ya bir laf. Ben de aynı şey, benzer bir şey söyleyeceğim veya Aysun Kayacı. Aysun Kayacı söyledi, başbakan söyledi, ben de söyleyeceğim. Bunlar kim? Galatasaray kurulduğunda bunlar neredeydi? Bunların kökleri neredeydi? Bunlar o zaman var mıydı? Aileleri var mıydı? Bunlar neredeydi o zaman ya? Kim bunlar ya? Ben bunlara mı bırakacağım Galatasaray'ı? Bunlara mı bırakacağım Türkiye'yi?
ve sizin gibi onlarca binlerce insan var değil mi? Özellikle hani kulübün hakimiyetini bir dönem elinde bulunduran çok etkin isimler şu anda bence seyrediyorlar. Herhalde bir şekilde bir şey olacak Galatasaray'da.
Türkiye'de herkes olan biteni seyrediyor zaten. Şu anda Türkiye'de herkes seyirci.
Devlet seyredebilirsiniz ama böyle istisna bir kulübü, yani bu kadar köklü bir kulübü seyretmek pek yakışık değil diye.
Devleti de seyredemezsin diye. Başka devletimiz var bizim ya.
Yani seyredenler seyrediyor %40.
Başka bir Türkiye mi var?
Yok ama işte seyredildiği ortada. Neyse ben buradan